Kızım bugün buradan çıkmazsa çok fena olacak ha. Ya düğünde yaşattığınız rezalet bize yeter ya. He?
Günah çıkarmaya mı geldin?
Acına ortak olmaya geldim Zümrüt.
Bunun kızıma ne faydası var?
Çırpınıyorum Zümrüt. Hande için, senin için, çocuklarım için. Görmüyor musun bunu? Hande başına buyruk olduğu için bu halde.
Ya Azade Hanım, bizim nasihattan fazlasına ihtiyacımız var. Hadi biz kızımızı iyi yetiştiremedik, sözümüzü geçiremedik. Siz şu oğlunuzla gelinize sözünüzü geçirin de şikayetten vazgeçsin. Allah Allah ya. Zümrüt, hadi gel.
Baksana. Ne zaman çıkarım ben?
Bir ila üç.
Üç saat daha bekleyemem ben burada.
Ne saati? Silahlı adam yaralamanın cezası bir ila üç yıl arasında değişir.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya sabır ve la kuvvet.
Ben ahırdaydım. Atı seviyordum. Sonra sesler duydum. Yani yüksek sesle konuşuyorlardı. Dışarı çıktım.
Dışarı çıktınız. Sonra?
Sonra biraz daha yaklaştım.
Evet. Devam edin.
Tamam efendim, tamam. İnşallah kendi aramızda halledeceğiz. Sağ olun, sağ olun. Konuştun değil mi karınla? Şikayetinizden vazgeçeceksiniz.
Hüseyin amca, ben adalete inanıyorum. Ötesini tanımam. Onun için okudum, onun için çalışıyorum.
Ya sen ne diyorsun?
Asıl sen ne diyorsun? Gayet açık benim söylediğim. Ayşe başına ne geldiyse açık açık anlatacak.
Yani sen şimdi benim karım senin kızının başını yakacak diyorsun öyle mi? Ya ayıptır ya. Hiç utanmıyorsun. Yüzüme karşı söylüyorsun ha?
Sen utanmıyor musun? Ya senin kızın benim karımı öldürseydi? O zaman da böyle esip gürleyebilecek miydin?
Bak vallahi Ferit bu iş çok kötüye gidiyor. Yemin ederim vallahi billahi.
Hüseyin Bey. Lütfen yavaş, karakoldayız. Lütfen. Lütfen.
Vallahi göreceksin sen. Yemin ederim bu olmayacak. Böyle bitmeyecek. Dur.
Elinden geleni ardına koyma.
Çıkabilirsin. Ayşe Sancakzade şikayetçi olmadı.
Sancakzadeymiş.
Kızım. Yavrum.
Yavrum. Güzel kızım. Yavrum. Annem. Çok özür dilerim, üzdüm sizi.
Değilim.
Tamam güzel kızım. Geçti. Bak buradan bir çıkalım. Sonra konuşuruz her şeyi.
Hadi gel. Canım. Hadi şimdi yemeğe gidelim. Yorgunsun değil mi? Bir yemek yiyin.
Yok açım da evde yiyelim.
Yok yok dışarıda yiyelim.
Hayır baba çok yorgunum. Anne.
Ayşe Hanım. Kabus görüyordunuz. Gelin sizi şöyle kaldıralım. Tamam yavaş yavaş yavaş. Al, şunu da alalım. Evet. İyi misiniz? Terlemişsiniz. Su vereyim mi? İçer misiniz?
Olur. Teşekkür ederim.
Buyurun. Tek başına bu yaşta bütün hayatın zorluğunu sırtlanmışsın. Takdir etmemek elde değil. Herkes gibi senin de rahat yaşamaya hakkın var.
Teşekkür ederim.
Ama bu konakta değil.
Bu parayla istediğin yerde, istediğin gibi bir hayat yaşayabilirsin. Çalışmanıza bile gerek kalmaz.
Günde iki saatten on köpek gezdirsem. Sonra sabaha kadar baristalık yapsam. Hadi o da yetmedi diyelim. Garsonluk, bahşiş falan onları da eklesem. Ben otuz altı senede bu parayı kazanamam. Mümkün değil. Sigortam olsa, emekli olsam gider bir sahil kasabasında ev alırım kendime. Ama o da kurtarmaz. Biraz daha arttırabilir misiniz Azade Hanım?
Hiç şaşırmadım. Bu nasıl?
Çok teşekkür ederim. Yani deniz gören bir ev alamam ama düz ayak bir ev alabilirim. Gerçekten çok bonkörsünüz Azade Hanım. Çok teşekkür ederim. Ama ben satılık değilim. <laughs> Filmlerde göre çok özenirdim. Sonunda ben de yapabildim. Ama o filmler de eskidi, bu numaralar da. O yüzden size nacizane önerim daha yaratıcı yollar bulmanız Azade Hanım. Buyurun.
Tamam. Tamam. Madem oyun oynamayı seviyorsunuz, oynayalım o zaman küçük hanım. Ama Azade Sancakzade'nin gelini olmak öyle kolay olmayacak. Bundan sonra konağın yasalarına harfiyen uyacaksın.
Anne. Ayşe, iyi misin? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim, yolunda. Kayınvalidemle sohbet ediyorduk. Sağ olsun beni merak etmiş, yanıma gelmiş.
Hmm. Güzel. Sevindim. Canını sıkacak bir şey söylemedi değil mi?
Hiçbir sorun yok. Sadece tuhaf rüyalar gördüm. O kadar.
Anne, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Müge! Buraya gel.
Bak bak. Canım kızım benim ya. Ne güzel olmuşsun.
Hayrola kızım? Nereye bu saatte bu kılıkla?
Ee, şey babaanne, arkadaşlarla parti vardı da.
Ee, ne olmuş varsa? Ne yapacaksın yani bu saatte dışarı çıkıp arkadaşlarınla serserilik mi yapacaksın?
Ama annemle babamdan izin aldım.
Sinan.
Ee,
Ne diyor kızım? Hı?
Siz izin vermediniz mi? Boşuna mı giyindim ben? Konuşacak mısınız?
Onların bir şey demesine hacet yok. Burası İstanbul değil. Öyle kafana göre hareket edemezsin. Saygın bir soyadın var. Ona göre yaşayacak, ona göre davranacaksın. Çabuk şimdi git şu üstünü başını değiştir, elini yüzünü yıka. Yemeğe bekliyorum.
e, anne aslında ben şey...
Sinan! Siz de oyalanmayın. Sofraya bekliyorum. Hep birlikte oturalım.
Müge, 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 Müge bana bak tamam, tamam bir şey yok tamam.
İkinizle de konuşmak istemiyorum, tamam mı? İkinizin de yüzünü bile görmek istemiyorum şu anda.
Yavrum bak otur güzel güzel konuşalım. Yapma böyle, tamam mı?
Babaannemin yanında konuşsaydınız. Ya kızınıza izin veren sizsiniz. Daha arkasında bile duramıyorsunuz ya. Ne biçim anne babasınız siz ya?
Sinan bir şey söyle.
Burası var ya, burası konak falan değil, tamam mı? Burası bir hapishane. Buradan defolup gitmek istiyorum.
Kalp Yarası A T V'de.